Allah razı olsun. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, Ya İlahel alemin, Ya Erhamer Rahimin. Bu mübarek gecede bu günahkar elleri sana kaldırdık. Sen geri boş çevirme Allah'ım. Ya Rabbel alemin, bu gecenin yüzü suyu hürmetine gelmiş, geçmiş ve gelecek bütün günahlarımızı affeyle. Bizi Peygamber Efendimiz'e komşu eyle. Bu gece ve her gece yaptığımız ibadetleri, Kur'an-ı Kerimleri, zikirleri, sadakaları, zekatları, her türlü hayır namına yaptığımız işlerin yüce katında, izzet-i dergahında kabul ve karin eyle. Hasıl olan ecir ve sevabı evvelen bizzat, hülasa-i mevcudat, iki cihan güneşi, sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, temiz, latif, pak ruhu şeriflerine hediye eyledik. Sen haberdar eyle, vasıl eyle ya Rabbel Alemin. Onu bizden, bizi ondan şu anda haberdar eyle Allah'ım. Bizi ondan, onu bizden haberdar eyle Allah'ım. Himmetlerini, yardımlarını her daim üzerimizde yardımcı eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, onun yüzü suyu hürmetine İslam'ı en güzel şekilde yaşamayı, yaşatmayı bize nasip eyle Allah'ım. En kısa zamanda bu millete, bu topraklara, bu vatana İslam ahkamını nasip eyle Allah'ım. Efendimiz Aleyhisselam'ın yüzünü güldürmeyi bize nasip eyle Allah'ım. Kafirleri hüsrana uğratmaya, ağlatmayı bize nasip eyle Allah'ım. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Dertlilerimize devalar ihsan eyle. Borçlularımıza edalar ihsan eyle. Ülkemizin ekonomisini, siyasetini, askerisini, her türlü içtimai durumlarını sen muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi kıtlıkla imtihan eyleme. Bereketli yağmurlarını ihsan eyle Allah'ım. Günahlarımızdan, nankörlüğümüzden, ihanetlerimizden dolayı bizleri cezalandırma Allah'ım. Kundaktaki bebelerimizin hatırına, sahradaki hayvanlarımızın hatırına, yuvalarındaki karıncaların hatırına bereketli yağmurlarını indir Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Askerimizi, polisimizi, jandarmamızı, istihbaratımızı, bütün güvenlik birimlerimizi her türlü alanda muhafaza ve muzaffer eyle ya Rabbel Alemin. Bayrağımıza göz diken hainlere fırsat verme Allah'ım. Bu toprağı bölmek isteyenleri kahru perişan eyle Allah'ım. İçimizde dinimizi bozmak isteyenleri kahru perişan eyle Allah'ım. Bize düşmanlık edenlere, içimizdeki hainlere, bizdenmiş gibi görünenleri kahru perişan eyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin sen vatanımızı koru. Ya Rabbel Alemin sen bin yıldır İslam'ın gölgesinde, İslam'ı gölgesinde barındıran mukaddes şanlı bayrağımızı koru ya Rabbel Alemin. Ezanlarımızı dindirme Allah'ım. Ezanlarımızı dindirme Allah'ım. Ezanlarımızı dindirme Allah'ım. Bu topraklarda kafirlere fırsat verme Allah'ım. Kafirlere fırsat verme Allah'ım. Kafirlere fırsat verme Allah'ım. Hainlere fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Ya İlahel Alemin. Amin diyen dillerimizi sen narında yakma. Bu topraklarda bu nesli, İslam'ı galip getiren nesil eyle Allah'ım. Bizden sonra gelecek olan nesilleri bizlerden daha hayırlı eyle Allah'ım. Ya Rabbi bizi bölmek isteyenlere fırsat verme. Ya Rabbel Alemin son nefesimizde bizlere iman ve selamet nasip eyle. Ya Rabbel Alemin son nefese geldiğimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demeyi bizlere nasip eyle Allah'ım. Kabir azabından bizi koru Allah'ım. Sorgusuz cennetine girenlerden eyle Allah'ım. En çabuk da peygamberinin şefaatine, sevenlerinin şefaatine kavuşanlardan eyle Allah'ım. Amin diyen dillerimizi sen narında yakma. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Bu kanalımızda gündemle bağlantılı, İslam'ı ve insani değerleri ön planda tutan paylaşımlar yapıyor, kalplere dokunan içeriklerle sizlere ulaşmaya çalışıyoruz. Bu çalışmaların devamlılığı için üstte bulunan katil veya süper teşekkür butonları aracılığıyla desteklerinizi bekliyoruz. Unutmayın, hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Sizlerin desteğiyle daha fazla insana ulaşabilir, iyiliği ve güzelliği yaymaya devam edebiliriz.